Mahrumiyetlerin karşılığı. Siz nefsi mahrum edeceksiniz. Cennette Allah Teala size o mahrum ettiğiniz konularda sonsuz ve sınırsız bir muhabbet, bir ikram, bir doyum nasip edecek. Bir bakın Allah aşkına, sen bu dünyada nefsini zinadan mahrum ediyorsun. Allah sana cennet hurilerini vaat ediyor. Sen bu dünyada nefsini kumardan, her türlü dünyalık haram, şaşaa, debdebe, her türlü oyun ve eğlenceden harama gidenleri kastediyorum. Sen men ediyorsun, nehyediyorsun. Allah cennette sınırsız bir imkan, sınırsız bir muhabbet, sınırsız bir doyum vaat ediyor. Bütün cennetteki nimetler bu dünyada nefsi kısıtlamakla olur. Şimdi zikir halkasının muhabbeti şeylerden vazgeçmekle olur. E şimdi aramızda bazı kardeşlerimiz var, telefondan vazgeçemiyorlar. Zikrin muhabbeti gelmez sana. Sen dünyayla irtibatını keseceksin ki ahiretin kanalı sana açılsın. E bu sefer ikide bir telefonun ışığı cart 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 yanıyor. Yanınca bizim de muhabbetimiz sönüyor. Dikkatimiz dağılıyor. Ha dersiniz ki ya Seyyidim imanı almış götürmüş, böyle bir şey düşünmeyin. Vallahi Seyyid de nefsiyle gece gündüz boğuşuyor. Eğer nefsi onu yenerse sırtı yere düşer. O nefsini yenerse Allah nasip etsin.
Amin. İnşallah.
İnşallah iman ayağa kalkar. Bu hepimiz için geçerli. Onun için birbirimizi imtihan etmeye gerek yok. Telefonundan, dünyasından vazgeçmeyen sohbetini dinler, evine gider, telefonuyla görüşür. E burada ne zikir halkasına katılabiliyorsun, ne telefona bakabiliyorsun. Yani ne camiye oluyorsun, ne gayrisine. Şimdi bir düşünün, papağanın birisi kiliseye girmiş, gelmiş, papaz demiş ki yakalayın onu. Koşmuşlar ardından, papağan gelmiş bir şarap kasesine, lak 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 şaraptan içmiş. Ula yakalayın, koşmuşlar. Bakmış, e içmiş de sarhoş düşmüş, papağan da sarhoş olur. Gelmiş bir putun başına başlamış, özür dilerim, sıçmaya. Neyse yakalayıp getirmişler. Ula demiş, sen hangi dindensin? Müslüman olsan şarap içmezsin. Hristiyan olsan puta sıçmazsın. De bana sen hangi dindensin? E şimdi bizimki de iki arada bir derede olmaz hayran. وَتَبَتَّلْ اِلَيْهِ تَبْتِيلَ. Bütün varlığınla, bütün benliğinle Rabbine yöneleceksin. Allah diyen bütün kalbiyle derse mümkündür ki kainatta hiçbir kapalı kapı onun için kalsın. Yeryüzündeki bütün kapıların anahtarı Allah'tır. Celle Celaluhu. Onun için yani biz buraya haftada düşünün iki saat. Ya matematiği kuvvetli olanlar hemen yirmi dört çarpı yedi kaç saat ediyor?
Yüz kırk dört.
yüz kırk dört mü? yüz kırk dört saat. Yahu iki saat. Boş ver telefondan vazgeç ya. Dünyayla irtibatını kopar olsun ya. Ölen ölecekse ölümüne engel olamazsın. Kalan kalacaksa kalımına sen şey demezsin. Ama sen Rabbinle beraber ol. Rabbini sevindir. Rabbinin muhabbetiyle şehbalaçsın kalbin. Allah cümlemize nasip etsin. Cümlemizi selamete erdirsin. Bakın buyuruyor Resulullah Efendimiz. Aynen demirin paslandığı gibi kalpler paslanır. Cilası Allah'ın zikri ve Kur'an-ı Kerim okumaktır. Rabbim cümlemize o edebi, o adabı, o aşkı, o iştiyakı, o nuru, o cemali ve kemali nasib-i müyesser eylesin inşallah. Bir hadisi şerif bugünkü dersimizin tamamı olsun inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor. Kaba bir hırka giymişti. Kaba. Yani hani yünden yapılan keçeler var ya, onun hırkaları var, biraz kabacadır. Bedevinin birisi geldi diyor. Şöyle boynuna sarıldı, asıldı. Asıldı çekti. Hey hey ya Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe diyor irkildi. Bedevinin yaptığı hoş bir şey değildi. Allah Resulü'nün şu boynunun dibinde o keçenin sürtünmesiyle kızardı, iz çıktı. Allah Resulü'nün canı yandı diyor. Baban malından istemiyorum dedi. Efendimiz'e diyor Bedevi. Allah'ın malı varmış sende. O maldan develerimi doldur da çocuklarıma, onlar açtırlar yiyecek götüreyim. Allah Resulü baktı ona tebessüm. Şu boynumu ne hale getirdin gördün mü dedi. Şimdi ben kul olarak hakkımı istesem isteyemez miyim sence dedi. Bedevi bir derin nefes aldı. Yok dedi, sen istemezsin. Niye? Dedi senin gibi kerim, senin gibi cömert birisinden ancak af umulur, başka bir şey umulmaz. Tebessüm etti. Bütün sahabe tebessüm etti. Vallahi doğru söyledi. Billahi doğru söyledi. Efendimiz Mekke-i Mükerreme'yi fethettiğinde ona zulmeden, ona işkenceler eden, onu yerinden yurdundan sürenlere bugün size nasıl davranmamı bekliyorsunuz? Dedi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bütün Mekke ahalisi. Sen kerim bir dedenin, kerim evladının kerim çocuğusun. Senden bugün ancak kerem umulur, başka bir şey umulmaz. Bir Müslümandan da umulan keremdir, keremdir, cömertliktir, aftır, sulh'tür, barıştır, selamettir. Rabbim cümlemizi sulh ehli eylesin.
Unutmayın, la yahillu li muslimin en yehcura ahahu fevka thelâthin. Bir Müslümana Müslüman kardeşinden üç günden fazla dargın kalması helal olmaz. Ve la tekebberu. Birbirinize büyüklenmeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin, birbirinizle nefretleşmeyin. Bakın bu gecenin son dersi hüsnü zan, hüsnü zan, hüsnü zan. Bazı kardeşlerimiz var, arıyorlar beni. Gayri ihtiyari. Allah biliyor, enaniyet için demiyorum. Yoğun bir program, büyüklerimden aldığım yoğun bir dersim var. Telefona çıkamıyorum. Gördüğüm halde bakamadığım demler oluyor, yalan diyemem. Bana gönül koyuyorlar kendi akıllarınca. Buna hakları yok. Bakın eğer suizan edecekseniz Allah rızası için, Hazreti Peygamber aşkı için hiç beni aramayın. Hiçbirinizi böyle bir zora koştuğumu gördünüz, duydunuz mu? Allah aşkına gören duyan. Ama hüsnü zannedeceksiniz. Diyeceksiniz ki Seyyidim muhakkak meşguldür. Allah bilir eğer meşgul olmazsa bu telefona bakardı.
Eyvallah.
Hayatım içerisinde Rabbim şahittir. Yani babadan aldığımız edep bizim kendi büyüklüğümüz değil. Hiçbir telefon bildiğimiz bilmediği, mesela bazısı var bilmediği numaraya bakmaz. E bizim telefonumuz biliyoruz böyle bir muhabbet adamın işi olduğu için telefon almak için beni aramaz ki. Beni arar, sıkıntısı var, darlığı var, herhangi bir şey soracak. Bildiğim ya da bilmediğim bir numaraya muhakkak müsaitsem, kalbi durumu müsaitse muhakkak bakarım. Allah bilir bakarım, Resulü bilir bakarım. Bu zikir halkasının maneviyatı şahittir ki bakarım. Eğer gönlünüze herhangi yanlış şeyler gelecekse o günaha sebebiyet vermekten de ben Allah'a sığınırım. Dolayısıyla bizim yakınlık hukukumuz birbirimizi sevmek üzere olmalı. Birbirimize ben birinizi arasam, telefonuma çıkmazsa, Allah şahit, Resulü şahit, Kur'an şahit. Derim ki o kardeşim muhakkak meşguldür. Olur tuvalettedir, olur abdesttedir, olur bir işi var, olur kendi özeliyledir velhasılı ve hakeze ve hakeze. Bunun örnekleri çoktur. Dolayısıyla hüsnü zan, hüsnü zan, hüsnü zan. Güzel bir zan insanın içine huzur verir. Güzel bir zan insanın dünyasına mutluluk ve refah verir. Kötü kötü düşünceler hem içi kasvet doldurur hem dünyayı kasvet doldurur. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin.
Cümlemizin yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
Bizi sizi selamete erdirsin.
Amin.
İki cihanda son nefes öyle bir imanlı yaşantıyla gitsin ki son nefes eşhedü en
En la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Geceniz nur, kalbiniz huzur dolsun. Bi hürmetil Fatiha.
Allah'ını seversen.